Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir dersimizde birlikteyiz. Osmanlı Türkçesi okumalarımıza devlet arşivlerinden belgelerle devam ediyoruz. Bu dersimizde de Osmanlı Dahiliye Nezareti'nden Sivas Valiliğine gönderilen bir belgeyi okuyacağız. Belge bir hayli ilginç bir belge. Bilinen bir belge tabii ki. Yani olay biliniyor. Sivas Kongresi toplanma aşamasındayken tabii ki Osmanlı hükümeti, İstanbul hükümeti bu toplantının yapılmasını arzu etmiyor. Ve bunun engellenmesiyle ilgili valiye, Sivas valisine bir emir gönderiyor. Bakalım bu belgede Dahiliye Nezareti neler söylüyor, nasıl bir belgeymiş bu belge. Evet değerli arkadaşlar, belge bu. Şöyle çerçevesini bir ayarlayalım. Belgemiz bu. Siyah mürekkeple yazılmış bir belge. Şifreli bir yazı, şifreli bir telgrafnamenin çözümü. Bu çözülmüş hali malumunuz. Bakalım neler var? Belge nelerden bahsediyor? Görelim. Şunu biliyoruz. Besmele işareti, Bismillahirrahmanirrahim ifadesinin bir şifresi, remzi gibi düşünebiliriz. Belgenin en tepesine genellikle yazılıyor. Bu işaret yapılıyor. Bab-ı Ali, antet kısmına bakıyoruz. Bab-ı Ali, Dahiliye Nezareti, kalemi mahsus, özel kalemden gönderilmiş. Numarada buraya yazılmış. Peki belgenin altında nasıl bir imza var? Nazır, bakanın imzası var. İmza kısmını tam okuyamadım. Ayınla başlıyor. Ali, yani o zamanki o tarihteki bakan, nazırlara bakmak gerekiyor. Ali olabilir. Ali'den biraz daha farklı bir şeye de benziyor. Evet, Sivas vilayetine. Evet, Sivas vilayetine ibaresini başlıkta görüyoruz. Burada matbu bir yazıyla şifre yazılmış parantez içerisinde. Şu ibare nedir arkadaşlar? Müstaceldir. Acele anlamına geliyor. Acildir ibaresi de eğik bir şekilde yazılmış metnin sol ortasına. Bu cim harfi cevap. Cevap kelimesinin kısaltılmışı. Demek ki valilikten bir soru sorulmuş konuyla ilgili, ona cevap diyor. 17 Ağustos sene 335. 17 Ağustos sene 335. 1335 olarak okuyacağız bunu tabii ki. 17 Ağustos 1919'a tekabül ediyor arkadaşlar bu tarih. Şöyle diyor. Gelecek olurlar ise, Orada içtimalarına zinhar meydan verilmeyerek, verilmeyerek kelimesi bu arkadaşlar. Her birisinin, şöyle daha doğru olur. Her birinin memleketlerine izamı, izamları, memleketlerine izamları, azimet kelimesinden türeyen bir kelime izam, yani gönderilmeleri. Dirayeti müselleme-i aliyelerinden muntazırdır. Burada Sivas valisine bir hitap var tabii ki. Yani onların diyor toplanmalarını engelleyin, memleketlerine gönderin. Yani bu işin yapılması da diyor dirayeti müselleme-i aliyelerinden muntazırdır. Yani sizin gibi yüksek dirayetli bir devlet memurundan bu beklenir diyor. Bu gibi içtimaattan hasıl olacak sui tesiratı. Evet. Bu gibi toplantılardan ortaya çıkacak kötü etkileri şöyle düzeltelim, terkip yapalım. Sui tesiratı hariciyeyi, yani dıştan gelecek tesirleri bir hakkın takdir edecek ricali devletten olduğumuz cihetle. Burada bir valiye övgü var. Tabii ki dil biraz nazik bir dil. Bir bakanın valisine yazacağı dilden biraz daha kibar. Demek ki işin tam o şekilde yapılamayacağından bir korku hissediliyor. Öyle anladım ben bu belgeden. Yani bu toplantıların sonucunda nasıl sonuçlar doğuracağını takdir edecek devlet adamısınız. Yani siz bunu anlarsınız diyor. Şöyle ibareyi tekrar okursak, bir hakkın takdir edecek ricalı devletten olduğumuz cihetle bu bapta daha ziyade izahata hacet yoktur. Yani bu toplantının dağıtılmasının ne kadar önemli olduğunun daha fazla açıklamaya, izah etmeye gerek yok. Siz anlıyorsunuz diyor. Mukadderatı devlet ve milletin, yani devletin ve milletin kaderinin mevzu bahis olduğu böyle zamanlarda, böyle bir zamanda menafii hayatiye-i vataniye, yani vatanın hayatının menfaati, vatanın varlığının menfaatine Bu kadar muzır, muzır kelimesi zararlı, teşebbüsatı takdir edemeyenler olur ise, yani bu toplantı o kadar önemli ki diyor. Yani günümüz tabiriyle beka meselesi diyebiliriz. Bu bir beka meselesidir. Bu toplantıya mutlaka dağıtılması gerekir. Vatanın hayatiyetinin mevzu bahis olduğunu anlıyorsunuz siz diyor. Eğer bunu hala idrak edemeyenler olur ise kendilerine izahını dirayeti aliyelerine ve bu izahata karşı da, yani izahını siz yapın demeye getiriyor. Bu izahata karşı da hilaf-ı me'mul olarak, yani istenenin zıttında, izahata rağmen istenenin zıttında olarak tereddüt, tereddüt değil bu. Hilaf-ı memul temerrüt idenler bulunur ise, değerli arkadaşlar, temerrüt inat etme, kafa tutma gibi anlamlara gelen bir kelime. Temerrüt, yani bu izahata rağmen diyor, istenenin tersinde hareket edenler, kafa tutanlar bulunur ise haklarında kesbi zaruret idecek malumat, muamelat, düzeltiyorum, muamelat, muamelat-ı şedidenin, evet, şedidenin ifasını hamiyeti müsellemenize tevdi ederim. Yani burada izahata rağmen karşı gelenler olursa diyor, bunlara gerekli uygulamayı, şiddetli bir şekilde cezalandırmayı, gerekeni yapmayı sizin vatanseverliğinize bırakıyorum, yiğitliğinize bırakıyorum gibi bir ifadeyle cümleyi bitirmiş. Fi 18 Ağustos 35, yani 1335, 18 Ağustos 1919 tarihini gösteriyor belgenin tarihi. Değerli Osmanlı Türkçesi sevenler, belgemiz bu şekildeydi. Sivas Kongresi'nin dağıtılmasını isteyen Dahiliye Nezareti'nin Sivas Valisi'ne gönderdiği belge 18 Ağustos 1919 tarihli belge bu şekildeydi. İnşallah faydalı olmuştur. Dersimize katıldığınız için teşekkür ederim. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.